Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, vahyi nedir? Vahyin tanımı Kur'an'a göre nasıl anlaşılmalıdır? Kardeşlerim, vahyi Kur'an'da emretme anlamında anlaşılmalıdır. Rabbin emretti anlamında anlaşılmalıdır. Zaten Kur'an'ı vahyi değerlerinin bütün ayetlerini Rabbimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a vahyetmiştir. Yaşansın diye emretmiştir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam da biz insanlık alemine, ümmetine ve tüm insanlara kendisine emredilenleri tebliğ etmiştir, anlatmıştır, yaşasınlar diye anlatmıştır. Değerli kardeşlerim, Kur'an'da Rabbimiz bazı ayetlerinde Allah semaya, göklere emretti der. Rabbimizin semaya emretmesinden, vahyetmesinden maksat onun kendi görevini harfiyen yerine getirmesi hususunda bir emir telakkisidir. Rabbin arıya vahyetti buyuruyor. Rabbin arıya emretti anlamında vahyetti. Yoksa Rabbimiz tek bir arıyı tutup da ona vahyederek diğer arılara çeki düzen verdirmedi. Rabbin arının, yani arı cinsinin tamamına vahyetti. Bu şekilde birçok ayet var. Ben şu anda Nahl suresi 68. ayet ile vahyin konumunu ve tanımını anlatmaya çalışacağım. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve evhâ rabbuke. Rabbin vahyetti. İlen nahli, arıya. Rabbin arıya vahyetti derken buradaki vahyetti emretti. Zaten Rabbimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a da emir telakkisi ile vahyetmiştir. Rabbimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a vahyi değerleri emrediyor. Peygamber Efendimiz de tüm insanlık alemine Allah'ın vahyettiği, emrettiği bütün hükümleri tebliğ ediyor. Burada da ey Muhammed, ey insanlar, Rabbin arıya vahyetti derken emretti demek istiyor.
Enittahizi minel cibali buyuta. Dağlarda evler edin, mekanlar edin diye vahyetti, emretti. Ve mineşşeceri, ve ağaç kovuklarında mekanlar edin diye emretti. Ve mimma ya'rişun, ve insanların yapmış oldukları kovanlarda, mekanlarda yuva edin diye emretti kardeşlerim. Dikkat ederseniz vahyin tanımında emir vardır. Rabbin göklere emretti, Rabbin arıya emretti. Yani o göklere de vahyetti buyuruyor Rabbimiz. Neyi vahyetti? Kendi konumunda matematiksel bir hesap ile hareket etmesini emretti. Rabbin aya, güneşe, yıldızlara, semavata, dünyaya vahyetti, emretti. Neyi emretti? Kendi konumunda emrolunduğu gibi hareket etmesini, dengede durmasını emretti. Rabbin atmosfere vahyetti. Neyi emretti, vahyetti? Güneşin ışınlarının dünya yüzeyine dik vurmaması için ona bir görev emretti. Kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam Rabbimizin emri ile yükümlü olduğu hayat Kur'an'ı hayattır. Vahyi değer de budur. Peygamber Efendimiz'e emir de Kur'an'dır. Peygamber Efendimiz'in tebliği de Kur'an olmuştur. Nasıl Kur'an olmuştur? Peygamber Efendimiz Kur'an'ın dışında bir hayat yaşamayarak Kur'an'ı tebliğ etmiştir. Kur'an'ın dışında bir hayat tanzim etmeyerek, düzenleyemeyerek o şekilde Kur'an'ı tebliğ etmiştir. Peygamber Efendimizin giyim kuşamını din diye algılayarak Kur'an'ı öteleyen insanlar işte Peygamber Efendimizin tebliğine muhalefet eden insanlardır. Değerli kardeşlerim, zamanımızda bazı insanlar bana zuhurat geldi, vahyi geldi, emir geldi kelimeleriyle Kur'an'ın üzerine kendi kötü niyetlerini yük olarak bindirmeye çalışan zavallılardır. Mümin Kur'an'ı yaşamazsa, Kur'an-ı hayatı peygamberi hayattan ayrı tutarak bir yeni yol çizerse bu yol şeytani yoldur.
Değerli kardeşlerim, Rabbimin vahyinden sonra başka bir vahyi terakki, vahyi telakki olmayacaktır. Şundan emin olun ki, konumu ne olursa olsun, arkasındaki toplum yığınlar kim olursa olsun, bu iddialar peşinde olan insanlar merdut ve gafil insanlardır. Niçin merdut diyorum? Çünkü bunlar, bu zavallı insanlar Kur'an'ı bildikleri halde kendi zuhuratlarını Kur'an'a yük olarak yükleyen zavallılardır. Değerli kardeşlerim, İslam dini bilime, bilgeliğe ve ilme değer veren bir dindir. İslam dininde ziraatçılık ve tarım da bir nedir? Bir bilgidir, kutsaldır. Demir dövmek kutsaldır. İslam dininde alın teri ile çalışmak, akli ve zeka hayatı ile çalışmak kutsaldır, ilimdir, bilgidir, bilimdir. Bir vatandaş hadis ezbercisi, Kur'an hafızı olabilir. Veyahut da bütün Kur'an'ı ilimlerin hepsini, behamal hepsini birden ilmi değerlerine katmış olabilir. Ancak herkes haddini bilmelidir. Bize uzaydan haber veremez. Devletin işlerine karışamaz. Efendim, bir bakıyorsun ki her şeyde o var. Bir insan dükkan açacak, duasıyla, kerametiyle o var. Bir insan başka bir iş yapacak, yine o var. İnsanların iş yerlerini açarken varsın da iflas ettikleri zaman niçin arkasında değilsin? İnsanlara duanla destek oluyorsun da duaların işe yaramadığı zaman niçin onların yanında değilsin? Kardeşlerim, Kur'an'daki vahyi değer tamamlanmıştır. Allah Azze ve Celle Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın varlığının ötesinde başka bir insana hiçbir şey emretmemiştir, vahyetmemiştir, emretmeyecektir, vahyetmeyecektir. Kesin bir dille konuşuyorum. Kur'an'ın miğferinde, mehenginde, Kur'an'ın gürzünde konuşuyorum. Allah nurunu tamamlayacak diyerek kendilerine bir meziyet yükleyip yeni zuhuratlar iddiasında bulunan zavallılar Allah'tan korkmalıdır. Hz. Muhammed Aleyhisselam'dan heya etmelidir.
Kendilerini Gavs ve daha değişik İslam'da olmayan bir takım sistemlerle bütünleştirerek insanları kapılarına kul köle edenler şunu bilmelidir ki Allah'ın yanında hesap vereceklerdir. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın yüzüne bakamayacaklardır. Çünkü onun hiç yapmadığı şeyleri yapıyorlar. Değerli kardeşlerim, geçen bir şey izledim. Çok üzüldüm. Bir zavallı ne kadar Müslüman, dini ne kadar biliyor bilmiyoruz. Arkadaşı kandırmış, götürmüş, bir insanın dizini öptürüyor, eteğini öptürüyor ve çok şükür bir kişi daha Müslüman oldu. İşte bunların din anlayışı bu. Bir insan ne zaman teşekkür eder Rabbime? Allah'a şükür 3 kafiri Müslüman ettim. Sen anadan babadan Müslüman doğan, kelime-i şehadetle büyüyen, İslam'ı terbiyeyle büyüyen, hayatını Bismillahirrahmanirrahim diyerek devam ettiren insanı bir insanın karşısına çıkarıyorsun. Allah'ı unutturup onu rabıta ettireceksin. Allah'ı hissetmek yerine onu hissedeceksin. Allah'a aşk ile bağlanmak yerine ona aşık edeceksin. Sonra da bir insan Müslüman oldu, öyle mi? Yazıklar olsun be. Allah'tan kork. Kork Allah'tan korkmayandan. Eğer bir insan Allah'tan gerçek manada korkmuyorsa ondan elbette ki korkmamız lazım. Onun hilesinden korkmamız lazım. Onun desisesinden, onun hayatı yanlışlığından korkmamız lazım. Kardeşlerim, vahiy kültüründe Cenab-ı Hakk'ın vahyi değerleri emir ve telakkidir. Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'e vahyederken o vahyi Hazreti Muhammed için bir emirdir. Resul-i Ekrem Efendimiz o emri bize telakki ederek Allah'ın emrini yerine getirmiş oluyor. Allah nurunu en son ayeti ile beraber ikmal etmiştir, tamamlamıştır, kemale erdirmiştir. Ondan sonraki zuhuratlar, efendim şular bular Allah'a atfedilerek, Allah'a iftira edilerek yapılan bütün değerlendirmeler Allah katında zillettir. Bizim için yok hükmündedir. Her Müslüman için de yok hükmünde olmalıdır. El Fatiha.